Böyle bayılacak diye korkmuş. Ama kuzuları herhangi bir şeyle yemiş olabilir. Ben de sana ne yapacağımı görürsün. Ben de şu buzları kurtun içine koyayım da bari yesin gibi olsun. Eline koyayım demiş ve eline koymuş. Onu soktum demiş. Ve sonra da ha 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 demiş. Bıçağı almış eline. Ve sonra da ah çok güzel. Sanki kıyafet yapıyorum gibi olmuş demiş ve sonra da atlamış. Oh demiş ama en çok suya atmış gitmiş ormana. Ve sonra da ormana gitmiş uyuyacakken bir de havuza atmış ve uyanmış. Aa demiş, boğuluyorum demiş. Ha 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 demiş ve yavruları almış kurtun karnında. Ve sonra da bir parka gidelim diye söylemiş ve gitmişler. Mutlu bir eve kaçırmışlar. Ve bitti.
Bravo.
Teşekkür ederim.